Şimdi biraz önce baş kuantum sayısının katman sayısını, açısal momentum kuantum sayısı da orbital türünü belirten bir sayı olduğunu söylemiştik. Burada da karşımıza manyetik kuantum sayısı çıkıyor. Şimdi manyetik kuantum sayısı nedir dediğimiz zaman orbitallerin elektriksel ve manyetik alanda yönlenmelerini gösteren sayılardır bunlar. Şimdi her bir orbital için özellikle burada gösterdik. S orbitallerini biz 3 boyutlu küre şeklinde gösteriyoruz. Bunların açısal momentum kuantum sayısı sıfırdı. ML değeri de 0 oluyor. Her ML değeri 2L artı 1 tane değer alıyor. Mesela 2L artı 1 formülünde L yerine 0 yazarsanız bir rakamına ulaşırsınız. Bu S orbitalinin bir tane ML değerine sahip olduğunu gösterecektir size. Şimdi burada P orbitalini görüyoruz. Bakın gene 2L artı 1'de L yerine 1 yazmanızı istiyorum. 3 rakamına ulaşırsınız. Bu P orbitallerinin elektriksel ve manyetik alanda 3 farklı yönlenme verdiğini gösterir ve 3 ayrı değer alır. Şimdi aşağıda bir D orbitali görüyoruz. Şimdi L yerine 2 vermenizi istiyorum. 2 çarpı 2 artı 1'den 5 rakamına ulaşıyorsunuz. Gerçekten de D orbitalleri boşlukta 5 tür yönlenme veriyor. Yani bu 1, 3, 5 ve 7 rakamları sizin için sabit bir sayı değeri olacak. Burada en altta F orbitalini görüyoruz. Bu sefer L yerine 3 rakamını yazın. Bu sefer 7 tane değer çıktığını ve değerlerin de bu şekilde olduğunu görebilirsiniz. Şimdi altta yine orbitaller, bakın S orbitalleri, altında P orbitallerini görüyoruz. Şimdi S orbitallerin hacimsel alanlarına bir dikkat etmenizi istiyorum. Katman sayısı arttığı zaman orbitalin hacimsel alanı da büyür. Çünkü yörünge büyür. Dolayısıyla elektronun hareket edebileceği alan da büyür. Bu da katman sayısı arttıkça orbitalin hacimsel olarak büyümesini açıklayacaktır. Aşağıda yine P orbitallerinin şekillerini Px, Py, Pz şeklinde 3 tane P orbitalimizi görebiliyoruz. Şimdi yukarıda D orbitallerimiz var. D orbitallerinin elektriksel ve manyetik alanda 5 tür yönlenme verdiğini söylemiştim. Her bir yönlenmeyi bakın mavi ile gösterilmiş burada görebiliyorsunuz. Aşağıda da F orbitalleri var. F orbitallerinin şekillerinden biz sorumlu değiliz. Ama yine de hani merak edenler olur. F orbitallerinin şekillerini de şu şekilde paylaşmış olalım. Bakın D orbitallerinin P'lerden farkına dikkat ederseniz P orbitalleri 2 lobluyken D orbitalleri 4 loblu, sadece bir tek dx kare orbitali içinde böyle ortasında simit şeklinde tek loblu bir orbital. Şimdi gelelim orbitallerin enerjilerine.
Şimdi elektronlar orbitallere artan enerjilerine göre yerleşiyorlar. Dolayısıyla bu enerjinin de hesaplanabilmesi için bir ölçü olması gerekiyor. Bunu bulan kişi de Klechkowski-Madelung. Buna da Madelung kuralı adını veriyoruz. Ne yapıyor bu kural? N artı L değerlerini hesaplıyor. Her bir orbital için N artı L değerini yerine yazıyorsunuz, topluyorsunuz. Eğer rakam büyük çıkıyorsa o orbitalin enerjisi büyüktür diyoruz. Bazen N artı L değerleri eşit çıkar. O zaman da baş kuantum sayısı fazla olanın enerjisinin fazla olduğunu söylüyoruz. Burada sizin için bir örnek yaptım ben. Bakın 2S, 2, 3P, 4S orbitalleri için. 2S için N artı L toplamı 2, 3P için 4, 4S için 4. Bakın 3P ile 4S'nin N artı L değeri aynı. Fakat 4S'nin önünde yazan rakam daha büyük bir rakam olduğu için 4S'nin enerjisinin 3P'ye göre yüksek olduğunu söylüyorum. Ve sonrasında 7 ile 7S orbitali ve 8 ile de 5F orbitalinin enerjisinin daha büyük olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu kuralın adı Madelung kuralı. Şimdi gelelim spin kuantum sayısına ve bu da aslında bizim son kuantum sayımız burada. Şimdi biz diyoruz ki orbitalde bulunan iki elektron ters spinlidir. Bunun anlamı şu. Elektronlar kendi eksenleri etrafında da bir hareket yaparlar. Yani yörüngede hareket ettikleri gibi kendi eksenleri etrafında da hareket ederler. Elektronların kendi ekseni etrafında yapmış olduğu dönme hareketine biz spin hareketi adını veriyoruz. Ve bu iki elektrondan bir tanesi saat yönünde hareket ediyorsa diğeri saat yönünün tersine hareket eder. Ve biz bunların bir tanesini artı 1 bölü 2, diğerini de eksi 1 bölü 2 kuantum sayısıyla gösteriyoruz.